Türkiye'de futbol saha içinde değil saha dışında oynanılan bir oyundur. Bunu Türkiye'de forma giymiş birçok yabancı futbolcu ayrıldıktan sonra söylemiştir arkadaşlar. Ama aldırış eden olmamıştır. Şimdi Türkiye Trabzon'u cezalandırmak için seferber oldu. Futbolcusundan yorumcusuna kadar ne arıyorsanız, yani o eskiler, dürüstlük abidesi efendiler ağızlarına geleni söylüyorlar. Tabii ki bunlar kabul edilemez bir durum, olmaması gereken bir durum ama ne ilk ne de son olacak. Türk futbolu deyince aklınıza her zaman bu katlar gelecektir. E boşuna dememişler, yani saha içinde değil saha dışında oynanılan bir oyun haline geldi. Gündem Trabzon olunca zaten bir kıvılcımla parlayan insanlarla yaşadığı bir şehir olduğunu gayet iyi biliyorlar ve bu doğrultuda kimler provokatör veya benzeri hamleler yaparak işin içinden çıkılmaz hale sokmak istediler. Şimdi şuradan bir başlayalım. Öncelikle yorumculara bir bakıyorum. Karşılaşmada tabii yaşanılanlar kabul edilemez bir durum ama bunun arkası var. Arkası olmayan bir durum hiçbir zaman bu şekilde sonuçlanmaz. Yani planlı olduğunu düşünüyorum ve karşılaşma öncesinde Trabzon sokaklarında birçok kişinin bana yorum attığını ve Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istediklerini ifade ettiklerini, Galatasaray'ın özellikle Trabzon'da beş bir gibi farklı bir skorla galip ayrılmasının ardından öfke dolu hale geldiklerini düşünüyordum. Çünkü bir takım ne kadar kötü olursa olsun, hele ki büyük bir takım, hani üç tane attınız dördüne beşine gerek yoktu da diyebiliriz. Galatasaray böyle yapmadı. Trabzon dostu değil düşman oldukları hemfikir olan Karadeniz temsilcisine gönül veren taraftarlar bu karşılaşma öncesinde niyetlerinin Fenerbahçe'nin şampiyon olması yönünde olduğunu, hani biz olamadık bari Fenerbahçe olsun diye söylemlerde bulunduklarını gayet iyi biliyoruz. Hani karşılaşma öncesi bu cümleleri kuran insanlar neden böyle ha, olaylar çıkarsınlar veya tahrike kapılıp ateşe bir odun da biz atalım desinler. Şimdi yorumcuları izliyorum. Eski hakemler, maç satan hakemler şimdi dürüstlük rolünü oynuyorlar. Görseniz burunlarından soluyorlar. Yani vaktiyle kendi yaptıkları zaman normal, şimdi olduğu zaman anormal. E, futbolculara bakıyorsunuz. Maç satmış olan futbolcular bugün maçı satan, ki bu işten ekmek yiyen kişiler için söylüyorum, yarın her şeyini satar. Yani kırmızı çizgi dahil nesi varsa hepsini satabilecek potansiyele sahip kişilerdir. Bu durumda onlar da dürüst beyefendi bilir kişi olarak artık karşımıza çıkmaya başladılar. Bir tane futbolcudan sadece bahsedeceğim. Batuhan Karadeniz. Yolu iki kere Trabzon'dan geçmiş olan bir isim. Trabzon'dayım ama Trabzonspor'un küme düşürülmesini istiyorum diye bir açıklama yaptı. Ona cevabı ne eski idarecilerden Nevzat Aydın, Eskişehirspor'da oynarken Trabzonspor karşısında müsabaka berabere bitsin diye kaç para aldığını açıkla diye cevap verince oyuncu bir anda ortadan kayboldu. Yani etme bulma dünyası mı dersiniz ne dersiniz deyin ama yani sanki düne kadar Türk futbolu pir paktı da bugün bozuldu. <laughs> Gülüyorum arkadaşlar, çok gülüyorum. Zaten yurt dışında Türk futbolu deyince entrikaların ligi olduğundan söz ediyorlar. En fazla da buraya kadar gelebiliyorlar. Şimdi Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki gerginliğini, ezelinden doğan gerginliğini bilmeyen yoktur. Bunun da sebepleri vardır ama artık iki bin on on bir yılından sonra aradan o kadar zaman geçmişken neden benzeri hadiseler bir kez daha vuku buldu. Şimdi bunu söylerken de Fenerbahçeli yorumcuların karşılaşma öncesinde Trabzonspor'la ilgili olarak vermiş olduğu mesajların paralelinde gelinen sonuçta bir planın parçası olduğunu düşünüyorum. Evet, Trabzon insanı öfkelidir. Çabucak parlar, çabucak da sönerler ve ne yaptığını o anda bilmezler. Ama baktığınız zaman Fenerbahçeli futbolcular da sanki böyle bir şey hazırmış bekliyorlarmış gibi bir öfke patlaması yaşadılar ve onlar da pişmanlık duydular. Çünkü kalan haftalarda Galatasaray önündeyken futbolcularına gelebilecek olan yaptıkları hatanın bedelini ödememek için tehditleri savuruyorlar. Ancak bu konuda emniyetin daha evvelki yıllarda benzeri tabloların yaşandığı yıllarda yapmış oldukları çalışmalar neticesinde tribünlerde bu tür alevli hareketlere sebebiyet veren taraftarların Trabzonlu olmadığı anlaşılmıştır. Yani bu karşılaşmada da aynı hareketlerde bulunan, yani dedim ya, futbolcu sahada, taraftar tribünde olur. Galyana gelip de sahaya atlayan, öfkesini kontrol edemeyen taraftarın da Trabzonsporlu olduğunu düşünmüyorum. Ve bir de hani kulübelerin arka tarafındaki taraftarlara dikkat çekmek istiyorum. Özellikle yedek kulübesinin arkasında bulunan taraftarlar ki genelde takımlar daha ziyade buradan ceza yiyorlar. Yani rakip takım oyuncuları soyunma odasına giderken ki gözlemci de orada oturuyor. Oradan savrulan sözler, atılan, yapılan atıflar gibi tahrik edici sözler kulüpleri daha çok ziyana sokmuş oluyorlar. Daha çok ceza almalarına sebebiyet veriyorlar. E, karşılaşma boyunca bir grup taraftar Fenerbahçe'nin yedek kulübesini tahrik ediyor. Yani sürekli söylemlerde bulunuyorlar. Birkaç kez Trabzon maçı anlatmak için bulunduğum Trabzon'da benzeri hadiseleri çokça tanıklık etmişimdir. Yani kardeşim sen tribünde oturuyorsun, maçını izle, yedek kulübesi, niye yedek kulübesini izliyorsun? Amacın ne, niye tahrik ediyorsun? Gibi sorular da sorabiliriz. Dediğim gibi emniyet şu andan itibaren çalışmalarını başladı ve ilk gelen bilgiler tespit edilen isimlerin Trabzonlu, Trabzonsporlu olmadıkları yönünde. Zaten amaçları temiz olmuş olsaydı gözleri sahada, kulakları Trabzonspor'da olurdu. Onların gözü ve kulağı da Fenerbahçe'nin yedek kulübesindeydi. Maç boyunca tahrik edip durdular. İşin doğrusu Trabzon'da pek pirpak değil ama ben dediğim gibi bu kişilerin Trabzonsporlu olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu karşılaşmaya kadar tribünler hep boştu. Bir anda dolu verdi. Fenerbahçe maçı Trabzonspor'un şampiyonluk maçı değil, bir şey değildi. Dolduranların büyük bir bölümünün rakip takım taraftarı olduğu yönünde gelen bilgiler oldu. Böyle olduğunu da düşünüyorum.
Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü yerini buluyor olsa gerek. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda altını çizerek ahlaklısını severim. Ne güzel bir cümle kurmuş, ne güzel bir söz söylemiş. Batuhan Karadeniz ve onun gibileri de gitsin her ne kadar anlayacaksa artık. Şimdi bir arkadaşımızın çok güzel bir yorumu, on yedi penaltı kullanmış bir takım şampiyon olamıyorsa başka bahane aramasın diye. Ve bir bilgi daha vereyim aklıma gelmişken. Vaktiyle Eskişehirspor forması giyen Batuhan Karadeniz'in durumunu sormak için Eskişehirspor'u aramıştım. Bana vermiş oldukları cevap nerede ne yapıyor inanın biz de bilmiyoruz olmuştu. Yani disiplinden bu kadar uzak olan kalmış ve oynadığı her takımda sorunlar yaratmış olan bir futbolcunun kalkıp da bu tür mesajlar vermesi, dürüstlük abidesiymiş gibi konuşması gerçekten oldukça komik. Benim komiğime gitti ve güldüm. Ve diğer taraftan Fenerbahçe bir karar aldı. Bir eserin kararı desek yeridir. Nasıl bir eserin? Şimdi sahaya bir taraftar atladı. Her ne kadar Trabzonlu olsun olmasın atlamış. Yani bu yanlışı yapmış. Osayi Samuel ve bazı futbolcular da ona doğru yürüdü. Ya sen niye yürüyorsun? Karşında zaten oldukça fazla sizin boyunuzu aşacak kadar taraftarlar varken, yani geri dönüp soyunma odasına gitmeniz gerektiği yerde o taraftarların tümünü tahrik edip ne olduğunu da bilmiyorsunuz, kim olduğunu da bilmiyorsunuz, tahrik edip tekme tokat giriyorsunuz. Ardından şimdi de cebelleşiyorsunuz, diyorsunuz ki bize ceza verilmesin. Bu ve tehditler de geliyor. Evet, ilk tehdit maddesi ki şu anda kimse Türkiye Futbol Federasyonu yerinde olmasını istemez diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir gerginliği nasıl sonuçlandıracaklar? Her iki tarafı da mutlu edecekler mi? Yoksa bir tarafı mutlu edip diğer tarafı yok mu sayacaklar? Spor kamuoyu beklenti içerisinde ve Fenerbahçe kılıcını çekti, tehdidini savurdu. Ne dedi? Eğer bizimle ilgili olumsuz tek bir karar alırsanız takımı ligden çekerim, kümeye düşmüş sayarım diye ve yine takımın başında kalırım, o kümeden takımı çıkarıp hesabınızı sorarım diyen Başkan Ali Koç var. Şimdi onların da kendi içinde bir takım karışıklıkları var. Bakın, Başkan Ali Koç'u Fenerbahçe taraftarları istemiyor. Bunu gayet iyi biliyorum. Aziz Yıldırım'ı geri getirmek istiyorlar. Bununla ilgili çalışmalar da yapıyorlar. Ama Fenerbahçe şampiyonluğa gittiğinden ötürü şu anda susuyorlar. Böyle bir durum ki futbolda yirmi dört saat gerçekten uzun bir soluk. Hani başkan şov mu yapıyor veya Başkan Ali Koç ya gelebilecek olan cezalar karşısında Fenerbahçe'nin gardının aşağı düşüp de hani veda etmeyi planladığı yılda şampiyonluğu göğüsleyemeden gitme acısı mı yaşıyor diye de yorumlayabiliriz. Evet, böyle bir durumda söz konusu olabilir ama tehdidini yaptı. E, Trabzon bu olayın neresinde? Zaten Trabzonsporlu önemli kişiler bazı Fenerbahçeli futbolcular hakkında suç duyurusunda bulundular. Bunu da belirtelim.
Yani futbolu kara günlerin beklediği bu son haftalarda bilhassa Galatasaray Fenerbahçe çıkmasının içinden Trabzon'u maşa olarak kullanarak sonuca gitmeye çalışan takımların Galatasaraylı olduğu iddia edilen Mehmet Büyükekşi ve ekibi verecektir. Bakalım nasıl bir karar verecek. Şimdi bir de böyle bir durum var. Diyorlar ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Galatasaraylı. Hakemler de bir takım tutuyor. Başkanlar da tutabilir, o da tutabilir, bu da tutabilir. Zaten temsilen kulüpler oraya yöneticilerini gönderiyorlar. Fakat görülen ki gelinen noktada baktığınız zaman bir Galatasaraylı başkanın Galatasaray yeterince koruduğundan söz edebiliriz. Umarım dünden bugüne pirpak olmayan Türk futbolu adına olumlu kararlar alırlar. Bir amaç da şu, Trabzonspor'u kümeye gönderebilir miyiz? Niye böyle söylüyorum? Şu anda küme hattında mücadele eden Gaziantepspor var ve Gaziantepspor'un eski başkanı olan Mehmet Büyükekşi Türk futbolunun başında. Şayet biz Trabzonspor'u kümeye gönderebilirsek ki buna güçlerini yeteceğini düşünmüyorum, Gaziantepspor'u ligde tutmanın derdinde olacaklarını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.